Efendim diğer taraftan İYİ Parti'den istifa eden Yavuz Ağıralioğlu'ndan da yeni bir sürpriz var. Yeni parti için hazırlıklarının sürdüğünü açıklayan Ağıralioğlu, kadrolarımız hazır diyerek seçim hezimetine rağmen koltuklarını bırakmayan liderleri eleştirdi.
Kariyer planlamıyorum. Siyaset bizim için şöyle bir mecburiyet alanı haline gelebilir. Eğer muvaffak olunamaz, eğer memleket düze düzlüğe çıkarılamaz, eğer nefes alamaz hale gelirse memleketin meselelerine talip olan evlatlarından bir tanesi de benim.
İYİ Parti'den istifa eden Yavuz Ağıralioğlu yeni bir parti kuracağının sinyalini işte bu sözlerle vermişti. Ağıralioğlu kadrosunun hazır olduğunu duyurdu.
Siz hem Kemal Bey'in hem de Meral Hanım'ın istifa etmesi gerektiğini düşünüyorsunuz.
Ben bu kadar büyük bir değişim umudunun bu seçim sonuçlarıyla istifa gibi bir sorumluluk taşıması gerektiğini düşünüyorum.
Yavuz Ağıralioğlu, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir dayatmayla aday yapılmasına ve H D P'nin masayı adeta esir almasına tepki göstererek İYİ Parti'den istifa etmişti. Bundan sonraki süreçte nasıl bir yolu izleyeceği merak konusu olan Ağıralioğlu yeni bir partinin sinyalini verdi.
Yeni nesil tertemiz bir siyasal dil alanı var. Bunun için gerekirse parti kuracağız. Önümüzdeki dönem Türk milleti bütün meselelere yetebilecek bir kadroyu görmek isterse biz o görülmek istenen iradenin önünü arkasını bekleyeceğiz.
Ağıralioğlu Cumhuriyet Gazetesi'ne verdiği röportajda çarpıcı mesajlar verdi.
Millet parti kavgasından ve lider sevdasından bunaldı. Eski nesil siyaset bitti. Türkiye'de bizi kim kurtarsın hissiyatının değişmesi gerekiyor. Çok lezzetli bir siyasi iklim oluşturabileceğimize inanıyorum. Dersimizi iyi çalıştık. Neyin yanlış olduğunu analiz ettik. Bu millet kavga etmekten yoruldu.
Kadrolarının hazır olduğunu da vurgulayan Ağıralioğlu, gençlerin de inisiyatif alabilecekleri bir alan açacaklarını belirtti.
Muhalefet liderlerinin mağlubiyetlerine rağmen yerlerinde kalıyor olmasını demokratlık olarak sunuyor olmasına da çıldırıyorum. Siz on sefer yeniliyorsunuz, sonra hiç mahcubiyet duymadan yerinizde kalıyorsunuz, kendinizi demokrat dede olarak sunuyorsunuz. Peki.